Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün ilk videomuzda karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yeni açılan 1.8 OP Skyblock Server tanıtımı yapacağız. Server ile ilgili bilgileri açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi direkt warp'larımızdan başlayalım. Warp'ımızdaki ilk bölge arkadaşlar spawn. Spawn'a geldiği zaman sizi böyle bir yazı karşılıyor. İşte bilgilerle ilgili falan. İşte sezonun ne zaman sıfırlanacağı ilgili. Her ayda bir sezon sıfırlanıyor ve kazananlara kredi veriliyor. Bu şekilde bir istop'u gösterelim. İstop'ta gördüğünüz gibi şu an birinci ada bizim, ikinci ada Solomon'un, üçüncü ada da Cenk Atrongil'in. Yani şu an sıralama böyle devam ederse ilk sıradakiler 150, ikincilikler 100, üçüncülüklerde 50 kredi alacaklar. Bu kişiye şeyler, kredi ödülleri slash baltop ve slash süretop için de geçerli. Süretop'ta da şu an ilk üç bizde. Biz bayağıdır oynuyoruz burada. Yani açıldığından beri. Server açılalı arkadaşlar 1,5-2 güne yakın oldu. Direkt şöyle devam edelim. Warp yazdım. Buradan arenaya geldim. Arenaya geldiğiniz gibi böyle aşağıda itemler düşer diyor. Yani sizi uyarıyor. İndiğiniz zaman arena böyle güzel sade bir arenası var. Yani çok fazla bir yapısı yok. Sadece köşelerde var. Zaten arenada FPS düşenler için şöyle warp'a geldim. FPS arenası var arkadaşlar. Burada da full görünmez bloklar da var. Ve FPS'iniz yani daha yüksek oluyor. Görüyorsunuz şu an videoda olduğum halde 280, 320, 320 gibi düşüyor. Şöyle warp yazdım tekrar. Kasılma bölgeleri diyor arkadaşlar. Warp Yosun'a gittim. Ondan sonra gördüğünüz gibi Yosun'a geldik. Şimdi ben moderatör olduğum için bana burada coin vermeyecek. Ama her kırma başına arkadaşlar Yosunlar normal oyuncularda bir coin veriyor. VIP'lerin kademelerine göre VIP'lerde coin katlama sistemi olduğu için kademesine göre daha fazla veriyor. Mesela Monte sen şu an kaç alıyorsun? Kaç coin alıyorsun? Monte en yüksek VIP. Gördüğünüz gibi 4 dedi. Şöyle Warp Obsidian var arkadaşlar. Burada da Monte en yüksek VIP olduğu için 6 alıyor. Normal oyuncular da 3 alıyor. Yani iki katı gibi düşünebilirsiniz. Onun haricinde Warp Doge var şöyle. Warp Doge'de arkadaşlar baltayla kasıldığı için burada kasması basit oluyor yani. 8 stack bal kabağı 5 Dogecoin'e eşdeğer oluyor. Bu sayı size yani fazla gelebilir ama şöyle direkt marketini göstereyim ben size. Dogecoin Market dedim. Buradan Doge Spawner'a geldim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Prismarine Tuğla Spawner alabiliyorsunuz 10K'ya. Şimdi slash blok bilgi dedim. Bakın gördüğünüz gibi Prismarine tuğlasının tanesi 30K level veriyor. Yani sadece burada ne kadar mesela taş çatlasın 5-6 saat falan burada kassanız belki daha az. Yani alırsınız kendinize güzel bir spawner. Ada level'ınızı da kasarsınız. Şöyle devam edelim. Slash warp marketler. Bunlar sanal marketler arkadaşlar. İşte normal oyuncu marketi, spawner market, coin market, balık coin market, dakika market, blok market gibi. Blok marketten de arkadaşlar paranız var ama yani level spawner'ınız yok. Buradan da işte kendinize blok alıp ada level'ı kasabiliyorsunuz. Devam edelim. Slash warp dedim. Vakit nakitlere gittim buradan.
Vakit nakittir zaten artık çoğu şeylerde olmaya başladı. Skyblock serverlarında. Gördüğünüz gibi hem göstereyim. Slash vakit nakittir yazdım. Şimdi gördüğünüz gibi 4 saatlik arkadaşlar. 5B ile gidiyorsunuz, 10B ile çıkıyorsunuz. Yani 4 saatte 5B karınız oluyor. Devam edelim. Slash warp dedim. Balıkçıya geldim. Şimdi arkadaşlar buradan da şu abimize sağ tıkladığınız zaman sizin elinize kırılmazlık 10, deniz şansı 3, ayartma üçlü, yani balık tutmanızı garantileyecek bir şey geliyor. Olta geliyor. Gördüğünüz gibi balıkçı ödülleri de şu şekilde yazıyor burada. Devam edelim. Aynen. Onu da gösterelim. BC Market, balık koyu market yani. Keskin kuvar spawner, prizmarin spawner, koyu prizmarin spawner, deniz feneri ve end taşı. Zaten bu keskin kuvarsın arkadaşlar tanesi 20.000 ada level'ı veriyor. Devam edelim. Slash warp dedim. Balıkçıya gitmiştik zaten, pardon. Kasalara gelelim. Kasalarımız arkadaşlar bu şekilde. Site kasası, kit kasası, coin kasası, vote kasası, para kasası, zaman, VIP, spawner, event. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Bu site kasası arkadaşlar gördüğünüz site kasası 20 TL. Ama şöyle slash dg coin market dedim. Pardon. Doge coin market dedim. Buradan Doge anahtarlara geldim. Gördüğünüz gibi 35K <laughs> site kasasına 35K Doge'ye site kasası anahtarı alabiliyorsunuz. Şöyle bir tıkladım. Bakın içeriklerine. 1 aylık VIP, 2 haftalık VIP Plus, 7 günlük SVIP, 3 günlük SVIP Plus, Kızıltaş cevheri, 16 tane keskin kuvar spawner, Prismarine Tuğla spawner ve Nether Tuğla spawner. Nether Tuğlası oyundaki en yüksek level veren bloktu arkadaşlar. 50K blok veriyor. Şöyle devam edelim. Neresi kaldı? Kasalara gittik. Metin taşına gidelim. Arkadaşlar metin taşta şimdi bu şekilde 5 tane süngerden oluşmuş metin taşları var. Bunların canı var. Şimdi ben böyle bunu kırdığımda, her kırdığımda bunun canı azalıyor, tamam mı? Ben bunu kırdıkça bunun canı azalıyor. Böyle kırmaya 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 devam ediyorum. Bunun canı full bittikten sonra yani canı full bittikten sonra bana buradan ödül veriyor. Ne ödül verdiğini ben de tam olarak bilmiyorum. Şöyle devam edelim. Warp dedim. Takasa geldim. Bakın takasta da burada level SP takasları yapabiliyorsunuz. Bu şekil. Burada da para SP takasları yapabiliyorsunuz. Şimdi onun haricinde ben adı açmıştım. Şöyle bir izgo yazalım. Adı arkadaşlar. Şimdi bu ada üreticili bir ada. Gelin yanımıza çekeyim. Bir tane arkadaşlarım yanıma çekeyim. Şimdi arkadaşlar burası oyunu size oyun adı açarken size iki tane seçenek sunuyor. Kardeşim üreticili adam istiyorsun, boş adamı. Ben üreticili ada istedim. Uğraşmadım. Bana burada 6 tane sandığımı da vermiş davul olarak. Burada işte SP yerimi de vermiş. Ama şimdi arkadaşlar spawnerlarda şöyle bir olay var. Bakın ben bu spawner'ı buraya koymuşum. Ben buna şimdi sağ tıkladım. Ayarlarına girdim. Deaktif edelim şimdi şunlara. Girdim. Ayarlar. Depoyu açtım. Otomatik satışı açtım. Bu ikisini açtığım zaman ben mesela moderatör olduğum için hani diyelim ki spawn'la takılıyorum ama yan çarım burada AFK ya. Bu çarın bu spawner'ın sahibi ben olduğum için Hesap otomatik satış olarak paraları bana gelmeye devam ediyor. Ondan sonra son olarak göstereceğimde tekrar bir slash spawn yazalım. Son olarak göstereceğim arkadaşlar vereceği adakit. Slash adakit yazdığınız zaman gördüğünüz gibi bunlara erişebiliyorsunuz. Yani bu spawn'ı da level da atlayabiliyor. Ondan sonra ne yapalım? Bir de şunlardan gelenleri açalım. Bir saniye. Para kasası, spawner kasası, vote kasası. Warp kasa. Şöyle vote kasasını bir açayım. 250 milyon para çıktı. Şimdi spawner kasasını açtım. Kızıltaş cevheri çıktı. Ve lapis cevheri. Arkadaşlar bu kızıltaş cevherinin tanesi. Bakın şöyle slash sp market yazdım. Para spawner yazdım. Gördüğünüz gibi kızıltaşın tanesi tam olarak gösteremedim. Mouse'umun imleci kayboldu. Gösteremedim onu. Ona yapacak bir şey yok. Kızıltaşın tanesi arkadaşlar 1 milyar. Yani milyon değil, direkt 1 milyar. Yani ama verdiği para da tek başına 250 milyon para veriyor. Her neyse. Gelin arkadaşlar şöyle kapanış yapalım. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Serverda oynamak istiyorsanız açıklama kısmında server'ın IP'si, işte site linki, Discord'u falan her şeyi bulabilirsiniz. Sunucuda her akşam 8'de eventler oluyor. Yakında Discord'da da VIP çekiliş falan olacak. Yani bu da bizim ilk videomuzdu. Dilimiz sürçtüyse derken bile dilim sürçtü. Dilimiz sürçtüyse, hatamız olduysa affola. Hepinize iyi eğlenceler.